Benim babam asgari ücretle geçiniyor. Yani arkadaşlarım da babası asgari ücretle geçiniyor. Hatay'dan depremzede olarak geldik. Bizzat depremi yani yaşadım. Devletimizden, milletimizden Allah razı olsun. Yani e, asgari ücretle çok rahat da geçiniyoruz. Bilmiyorum, İstanbul şartlarıyla zor. Hatay'da biz çok rahat geçiniyoruz yani.
Hatay'da asgari ücretle geçinebildiğinizi söylediniz.
Aynen.
Ee, bir aylık rutininizi bize anlatır mısınız? Dinleyelim sizlerden. Şu kadar kira veriyorum, şu kadar masrafım var.
Yani şimdi bizim ev kira e, ödemiyoruz. Dedem, babamın dedesinin ev. Biz eve bakıyoruz. Hem de müstakil zaten.
Bir evde kaç kişi çalışıyor?
Sadece babam çalışıyor.
Sadece baban sekiz bin beş yüz T L. Önümüzdeki ay on bir bin dört yüz olacak.
Aynen.
Kaç kişisiniz evde?
Altı kişiyiz.
altı kişi nasıl geçinebiliyor? Dinlemek isteriz.
Yani ben de babama destek oluyorum. İşe gidiyorum arada bir. Yani köyden köyümüz de var. Sebze meyve ekiyoruz. Oradan geçimimizi ek kaynak olarak sağlıyoruz tabii ki.
Muhtemelen eviniz kira değil, daha, daha rahat yaşıyorsunuzdur. Peki İstanbul'da yine aynı şekilde Hatay'da evi kirası olan bir kişi nasıl geçinsin asgari ücret?
Ama İstanbul yani bizim kendi durumumuz iyi yani. İstanbul'da bu zor biraz. Aynen.
Teşekkür ediyoruz. Bir genç olarak beş yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
Türkiye'yi iyi bir yerde görüyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L oldu. Nasıl değerlendiriyoruz?
Asgari ücretin yükselmesi güzel bir rakam ama yükseltme çözüm de devletimiz gayet güzel, hoş. Devletin tek yapacağı şey yani şu an bu e, ana gıda, temel yiyecekleri onlara müdahale etmesi, serbest piyasanın kalkması lazım benim gözümde. Hani bir kota getirilmesi lazım olsa, asgari ücret beş lira da olsa kota düzelirse eğer, bu zam olayla herkes kafasına göre zam yapıyor. O zaman herkes geçin ama işte bu İşte millette var dediğimiz gibi asgari ücret açıklandı. Ben söyleyeyim sana en basiti bizim oradaki e, market, normal market on bir bin dört yüz akşamına yüz elli lira. Geçen hafta aldım ya yüz seksen lira oldu. Abi niye oldu? Asgari ücrete zam geldi diyor. Ha burada devletin bir suçu yok aslında geçimle alakalı. Biz milletin suçu var. Benim e, abim bir arkadaşı, arkadaşı diyeyim yani. Şu adam kirada oturuyor. iki bin iki yüz elli idi. Devlet yüzde yirmi beş kotayı koymasa on bin lira kira ödeyecekti. Şimdi üç bin lira ödeyecek. Ha devletimiz iyi, sadece milletimiz. Biz ne yapıyorsak kendimiz kendimize yapıyoruz.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L oldu. Nasıl değerlendiriyoruz?
Gayet normaldir. İyi, iyi.
Normal. Bir vatandaş on bir bin dört yüz T L ile geçinebilir mi?
Ya geçinmez ama idare eder yani. Ne yapayım?
İdare edilebilir.
Ha, yani. Aslında geçinilmez. Kira en azından beş bin on binden aşağı yok. Ama yapılacak da bir şey yok. Doğru mu?
Peki ne kadar olması lazım geçinebilmesi için?
Vallahi en azından on beş olması lazım ama demek ki şartlar böyle. <laughs>
Gelen zamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Market fiyatlarına, mazota, sigaraya, çaya yüzde kırk zam geldi.
Şu anda biraz durgun gibi, iyi ama böyle giderse iyi ama yani yükselirse de iyi değil yani.
Bayramüstü biliyorsunuz ki rahat rahat alışveriş yapabiliyor musunuz? Bu yıl kurban kesiyor musunuz? Ne kadara mal oldu?
Bağış yapıyorum.
Bağış yapıyorsunuz. Ne mutlu sizlere.
Evet. Maalesef. Ama öbür türlü on beşten aşağı kurban yok.
Vatandaş artık kurban kesmeyi bırak eve et alamıyoruz diyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Orası öyle maalesef. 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 <laughs> Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Yalnız e, emekli maaşlarına iyi bir zam bekliyoruz.
Konuşalım. Ne kadar bekliyorsunuz? Beklentiniz ne?
İşte o orası iyi yani. O,
Yani şimdi benim şu anda on beş almam lazım. Ama yok yok yok. Bilmiyorum ne vereceğiz. Beklentimiz var yani.
Hadi bakalım hayırlısı. Teşekkür ederim.
yani ye- yedi buçuktan biraz yani on iki on üç milyar yapsın yani.
Asgari ücretin de üstünde bir beklenti.
Yani, ya gerçek söylüyorum bak şu anda yedi buçuk alıyorum.
on beşten aşağı olmaması.
Tamam Allah razı olsun bir ara zamı yaptı. beş yüz, beş yüz sekiz yüz falan alıyordum. Şu anda yani yedi buçuk alıyorum ama bu zamla yani biraz verse daha iyi olur. Çünkü altı yedi milyar kira veriyorum yani. Bu ek işi yapmasam geçinemem. Ama işte diyorum ya sevdamız ba- bambaşka yani. Biz para gözüyle görmüyor onu yani. Ülkemiz iyi yönettiği için yani o yüzden şey yapıyor ama biraz da yani halkını düşünsün yani. Zenginleri düşünmesin. Bizim gibi garibenleri düşünsün yani.
Düşünüyor mu peki sizce?
Ya bazen düşünüyor, bazen de düşünmüyor desem de yalan olur yani. Ya biraz şöyle şu- ondan şunu ricam şu pahalılığı önlesin yani. Bak zam da istemiyor ama şu pahalılığı önlesin. Verdiği zamana iyi kötü çat pat geçinir gideriz yani.
Teşekkür ediyoruz. Dönelim sizlere. Merhabalar. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L oldu.
Merhaba.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Asgari ücretin kaç para olduğu hiç önemli değil. Asgari ücretin ne alabildiği önemli. Ha, bu belirsizlik ortamında fiyatlar bu kadar yükseldiği sürece isterse yirmi iki bin lira olsun yine fark etmez.
Ne kadar olması gerekiyor vatandaşın geçinebilmesi için?
Ülkenin belirsizlik ortamından çıkması gerekiyor. Yani o rakam hiç önemli değil. Bakın iki bin yirmi bir sonu fiyatlarına bütün fiyatlar dönsün. Bütün mal ve hizmetler. Ben iki bin yirmi bir yılı ma- maaşımdan yüzde beş eksiltilmesine de razıyım. Hani onun artması hiçbir şey ifade etmiyor.
Piyasa fiyatlarının sabit olması gerektiği düşüncesindesiniz. Ekstra zamların gelmemesini istiyorsunuz. Peki bu zamlar neden geliyor sizce?
Bunlar siyasi istikrarsızlıklardan geliyor. Yani bütçe açığı, bütçe açığı, ülke kaynaklarının belli bir az sayıda insanın elinde olması, onların faydalanması, bunun böyle olmasını gerektiriyor.
Bu durumlar düzelir mi sizce?
Ama e, bu durumlar insanlar isterse düzelir. Hani biraz önceki arkadaşımız gibi iyi yönetiyor ama e, neyi iyi yönetiyor cevap yok. Ya bu şekilde düşünüldüğü sürece düzelmeyecek. Hiçbir zaman düzelmeyecek. Biz istemediğimiz sürece düzelmez. Biz istersek düzelir. Ee, eski politikacılardan biri bir gün televizyonda bir söyleşide şöyle dedi bir vatandaş grubuna. Biz dedi sizin tatlı yoğurdunuzun ekşi kaymağı değiliz dedi. Ekşi yoğurdunuzun ekşi kaymağıyız dedi. Biz neysek onlar o. Gökten gelmiyor onlar. Biz seçiyoruz onları. Onun için hiçbir şey değişmeyecek.
beş yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
beş yıl sonra. beş yıl sonra Türkiye'yi zor bir soru. Neden zor bir soru? Birazdan birisi koluma girip alıp gidebilir benim bu soruya cevap verirsem. Yani istikrar gerekiyor. İstikrar olması için de e, bir bilenlere değil, bir bilen halka ihtiyacımız var. Bir bilen kişilere değil. Yani tek bir bilene değil, herkesin bildiği, konuştuğu, konuşabildiği ortamlara ihtiyacımız var.
Teşekkür ediyoruz.
Önemli değil.
Size de soralım. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L oldu. Nasıl değerlendiriyoruz?
Tabii ki e, artışından dolayı e, vatandaş olarak veya e, özel sektör veya kamu olarak şey uygundur. Yani iyi, iyi bir şeydir. Ama asgari ücretin yeterli olup olmadığı ile ilgili konuşmak gerekirse bence yetersiz değil. Avrupa yani benim şahsi kanaatim, ben ekonomi okudum, uluslararası ilişkiler okudum.
Ne kadar olması gerekir?
En az şu anda bizim bir bin dolar veya euro civarında bir asgari ücret olması gerekir diye düşünüyorum.
Şu an beş yüz dolar bile değil. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yeterli değil. Söyledim, değerlendirmem o. Fakat e, tabii bu sadece e, iç dinamikler veya e, lokal ve uluslararası e, ekonomiye bakmak lazım. Şimdi seçimler yeni bitti. E, yeni kabine kuruldu. Yeni ekonomi Mehmet Şimşek, e, şahsen de tanırım kendisini. E, ve onların e, ekibiyle birlikte yeni bir e, C, C, e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Bey de biliyorsunuz işin içerisinde. Onların bir şu anda yap, yaptıkları veya yapmayı düşündükleri, planladıkları programı bir incelememiz gerekiyor ve uygulamasını lokal markette e, görmemiz gerekiyor. Nasıl bir gidişat olacak? Daha sonra tabii ki benim kanaatimce sadece lokal e, fırsatçılar değil, seçimlerden önce ve sonra lokal ve uluslararası bir baskı altındaydık ekonomi olarak. Dolayısıyla benim kanaatim şu ki tekrar bir saldırı oldu. Tabii bunu kamuoyuna belki devlet büyükleri bunları yansıtmıyorlar. Gizli saldırılar da var. Bizim bunlara dirençli olmamız gerekiyor. Tarihimizde olduğu gibi. Ben teşekkür ederim.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L oldu. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yeni zamlar olarak değerlendiriyoruz.
Niçin böyle dediniz?
Sence?
Market fiyatlarına gelen zamlardan mı bahsediyorsunuz?
Evet. Daha hemen yani hemen gelen zamlardan bahsediyorum.
Sizce bu zamlar durur mu?
Sanmıyorum. Gerçekten sanmıyorum.
Bence de, bence de hiç sanmıyorum. Hiçbir şey yani el atılmıyor. Her şey had safhada.
Vatandaşlar bu zamları marketçiler, fırsatçılar, bakkalcılar yapıyor. Aslında zam olmaması gerektiğini düşünüyor. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani kimin yaptığı hiç bilinmiyor. Çünkü millet birbirine bakıp kesinlikle zam üstüne zam geliyor. Olan da halka oluyor.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L oldu. Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi bizde ben işverenim kendim. Bu şartlarda zorlanma zaten olacak da ama ekonomi sıkıntı. Yani şimdi bu e, işveren olarak e, işverenlere destek çıkılması lazım. Artı sigortalara destek çıkması lazım. E, bunlar önemli şeyler ama her zaman e, her şeye zam zaten biliyorsunuz. E, bizim çalıştığımız her şey dolar, T L yok bizde. Yeni ürün aldım yirmi üç buçuk liradan dolar. Yani bunu nasıl, hangi fiyatta satacağız, nasıl değerlendireceğiz? Kiralarımıza yüzde altmış, yüzde yetmiş zamlar oluyor. Ben devletin kiracısıyım şahsen. Ekonomi böyle şu an yani.
Peki bir vatandaşın rahatça geçinebilmesi için ne kadar maaş alması gerekiyor asgari tutarda?
E, bu şartlarda e, benim yanımda çalışan üç kişi var. Yani eskiden üç buçuk lira maaş aldığı halde daha iyi geçiniyorlardı açıkça söyleyeyim. Yani şu an on beşin altında olursa sıkıntı. Yani yani biz kendim, kendi kendimiz yola çıkalım. Hani bir aileyi geçindiriyorum. Yani on beşten zaten on beşte zor da iki ay, iki kişinin çalışması lazım. İki kişi ancak çalışırsa bu şartlarda geçinebilir. Yoksa sıkıntı.
Siz ne güzel işinizi kurmuşsunuz, çabalamışsınız.
Evet.
Sizce sizin çocuklarınız iş kurabilecek duruma gelecek mi? Ev, araba alabilecek duruma gelebilecek mi? Ne düşünüyorsunuz?
E zaten hiçbir gencin bir hayali kalmadı ki. Yani şu an bir bir gencin ev alma şansı yok. E, araba hayali zaten bitti. Evlilik hayali bitti. Sen bırak onu. Yani bir çocuk şu an evlenme şeyi, evlenme artık evlenmeyi düşünmüyor yani şahsen. Yani benim yanımda çalışanlar var. Yani şu an en lüks şey ne oldu biliyor musun? Giyim, telefon. Sadece çocuk bunları alabiliyor. Yoksa artık gelecek yok. Gelecek yok yani.
beş yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
beş yıl sonra Türkiye'nin böyle giderse iyi konumda değil. Gençler zaten hep Avrupa'ya gidiyor. Yani şu an geç yani
Neden kalmak istemiyorlar? Gençler, siz gitmeyi düşünüyor musunuz?
yani bu söyle konuş.
Yok abla, çok da değil. İstiyor musunuz? Türkiye'de mi kalmak istiyorsunuz? Ne güzel.
Türkiye'de kalmak istiyorum.
Ama
Gençlerin çoğunluğu gitmek istiyor. Sizce neden kalmıyorlar?
geçen e, dönem yanlış olmasam Amerika'ya giriş yedi yüz elli bin tane insandan, Türk vatandaşından bahsediyor. yedi yüz elli bin tane genç. Yani bu ciddi bir rakam. Benim yani ben şahsen ben Pendik'te esnafım. İstanbul Pendik'teyim. Yani o şartlara baktığın zaman bir gencin burada durması, yani bugün yani oradaki e, bir çalışan günlük eğer üç yüz, iki yüz, üç yüz dolar kazanıyorsa e, burada ciddi paralar demek. Yani o yüzden e, gençlerin şu an burada, yani burada şu an e, bir genci yaşadı gerçekten çok zor. Yani şu an düşünemiyorum. Yani şimdi e, gençler zaten onlar şimdi gidiyor, atıyorum benim yanımda çalışan bir şey olarak, işçi olarak şu an günlük masrafı dört yüz T L'ye geliyor. Ama orada adamın günlük üç yüz dolara tabi ediyor. E bu da Türkiye parasına çarptığın zaman ciddi rakamlar ediyor. Artık yani bu ekonomi nasıl bir yere gidiyor ben bilmiyorum. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.